Çiftçimiz, bal üreticisi, onların yaşadığı problem ve aynı zamanda bala gelen zamlar.
İyi bal alacaksan zaten 80-100 liradan aşağı yok kilosu. Orta halli. Ya da alacaksan bir kilo alacağına 250 gram alıp onu alacaksın, yiyeceksin.
Son 10 yılın en kötü senesini yaşıyoruz. Özellikle toz taşınımı, samyeli dediğimiz güneyden zamansız esen rüzgarlar bu sektörde ciddi rekolte düşüşüne sebep oldu. Bizler bu sene için çok umutlu değiliz.
Fiyatlar şu bir sene içinde özellikle çok fazlasıyla arttı.
Bal fiyatları zaten cep yakıyor ama daha da pahalanacak. Çünkü hem kuraklık hem de toz vurdu üreticiyi. Son 10 yılın en kötü sezonunu geçiriyorlar. Bal üretiminin %50 düşmesini bekliyorlar.
Son yılların en kötü sezonu yaşıyor gibiyiz. Hem iklim değişikliği hem kuraklık. Ortalama bir %40-50 oranında bir verim düşüklüğü bekliyoruz.
Geçen yıla göre %50'nin üstünde bu bölgede bir rekolte düşüşlüğü söz konusu.
Market reyonunda aynı gramajdaki ballar arasında onlarca lira fark olabiliyor. 460 gramlık bir kavanozun ortalama fiyatı ise 38 lira. Ama üretici bal üretiminin azlığından şikayetçi. Fiyatlar yakında daha da artabilir.
Bakıyorum uygun kaliteli bal bulamıyoruz. Açıkçası hep canımızın çektiği için almak zorunda kalıyoruz. Fiyatlar her şey olduğu gibi yüksek. Önceden net olarak yarım kilo, 1 kilo alabiliyorduk. Şimdi artık fiyatı sabit tutuyorlar, gram düşüyor.
Üretimdeki düşüş henüz etikete yansımadı ama bu hali bile pahalı. Kilosu 80 liranın üzerinde balın. Marka değiştikçe fiyat da değişiyor. 100 liranın üzerine çıkıyor.
Bal almıyorum abi. Fiyatlar çok pahalı. Ucuz bala da güvenemiyorsun. Onu yiyeceğine diyorsun pekmez yiyeyim bari. Dörtte bir fiyatı yani.
Elazığlı bal üreticileri kuraklık ve toz taşınımı nedeniyle zorda. Üretimdeki düşüşse doğrudan etiketleri etkiliyor. Üretici bakanlıktan destek alamazsa sezonu zararla kapatmaktan korkuyor.
Tarım Bakanlığı'nın kovan başına vermiş olduğu yıllık kovan başına 15 TL bir destek var. Bu süreci atlatabilmesi için bu desteğin daha arttırılması gerekiyor.